Sen dur. Buyurun.
Merhaba yavrum. Ali Rıza Bey evde mi acaba?
Hayır. Kardeşimin evindeler onlar.
Ha tabii ya.
Bir şey mi vardı?
Yavrum, böyle bir zamanda kapınızı çalmak istemezdim. Acınız hala çok taze ama...
Ne oldu?
Kira yatmamış kızım.
Ya.
Geçen ayın aidatı da var.
Unutuldu herhalde. Hay Allah.
Tabii. Bu hengamede aklına gelir mi insanın? Ben de öyle tahmin ettim. Ama biz de onunla geçiniyoruz. Birkaç gün bekledim. Kapınızı çalmak zorunda kaldım.
Bir saniye. Bende olacak, ben vereyim.
Yok yok şimdi. Pazartesi beklerim. Ben sadece hatırlatayım dedim.
Lütfen bekleyin, vereyim ben.
Bak şimdi. Kapıya dayanmış gibi oldum.
Ne kadardı?
Aidatla birlikte altı yüz elli lira.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Kontratı imzalayayım getirin de.
Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum. Önümüzdeki ay ikisini birden imzalarsınız.
Peki. Aidatın makbuzunu getiririm o zaman.
Peki, kusura bakmayın ne olur.
Siz kusura bakmayın.
Hoşça kalın.
Kapat kızım, kapat.
Ay, iki adım yürüdüm, nefes nefese kaldım. Ah.
Merhaba.
Merhaba yavrum.
Dedem bunu size yolladı.
Aidatı sen verdin Ali Rıza.
Hayır, ben unuttum.
Kirayı da aidatı da abla vermiş.
Hangi abla?
Ayşe'nin ablası.
Sağ ol yavrum. Şevket Leyla'ya bıraktıysa.
Geldiler.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Erken geldiniz.
Kirayı aidatı kim ödedi?
Doğan Bey kapıya geldi. Birkaç gün geçmiş galiba.
Kim verdi? Kim?
Ben verdim. Baba ne olacak? Yanımda vardı.
Oğuz Bey'e ev kiramızı mı ödeteceğiz? Olmaz öyle şey.
Kendi paramdı.
Kendinde kalsın o zaman. Ödeme kirayı mirayı.
Ne oldu şimdi durup dururken? Niye kıza çullanıyorsun?
Ödemesin efendim.
Kızınızdan zılgıtı yiyorsunuz yiyorsunuz, hırsını benden çıkarıyorsunuz.
Şşt, ay sus sen de.
Ne oldu? Büyük ev hayalleri kuruyordun. Ayşe de orada oturacaktı. Kovaladığı iki günde bakıyorum.
Baban rahat edemedi. Yoksa o kalın diyor hep.
Necla'yı bugün nasıl yalnız bıraktınız ona şaşırdım ben. Evlilik yıl dönümünde.
Aa, ay bugün ne günlerden? Aa, onun için yalnız kalmak istedi. Bugün evlilik yıl dönümleriymiş, bak görüyor musun? Hay Allah. Ay arayalım.
Arama. Öyle istedi, öyle olsun bugün. Rahat rahat acısını yaşasın.